Feraycı Tesettür'den herkese merhabalar. Yepyeni elbise desenimiz ve renklerimizle karşınızdayım. En sevdiğim yeşil mavili rengi giyip geldim. Hemen şöyle arkadan duruşunu da göstermek istiyorum. Belimizde şöyle bir kuşak aparatı var. Kuşaksız da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kollarımız lastikli, boyumuz 150 santim. X large'dan 4X large'a kadar bedenlerimiz mevcuttur. 4X large 60 bedene kadar uyumludur. Hemen şöyle güzel renklerini de göstermek istiyorum. Şu şekilde fuşya ve turkuaz karışımı, turuncu ve saks mavisi karışımı ve üzerimdeki yeşil ve saks mavisi olmak üzere 3 renkten oluşuyor yeni desenimiz. Acele edin, kampanyalı fiyatlarla satışta olan ürünümüzü kaçırmayın lütfen. Ve bir yeni renkte çok sevilen Osmanlı desenimize eklendi. Hemen şöyle kahvesini göstermek istiyorum. Ve en çok satan renklerimiz olan yeşil, siyah, beyaz, saks mavisi, bizon ve turuncusuyla şu an stoklarımız güncel, kampanyalı fiyatlarla ürünlerimizi sitemizden ve sayfamızdan satın alabilirsiniz. Acele edin, hemen sipariş oluşturun.